Merhabalar çocuklar. Bugün sizlerle yedinci sınıfın üçüncü ünitesinin ikinci konusu olan kuvvet, iş ve enerji ile ilgili soru çözümü gerçekleştireceğiz. Peki birinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi iş birimi olarak kullanılmaktadır diyor. İş birimi olarak kullanılan birimleri sormuş. Newton kuvvetin birimidir. Newton bu yüzden kabul edilemez. İş birimi olarak Newton çarpı metre. Yani baktığımızda uygulanan kuvvet çarpı yol şeklinde ifade edilebilir. Joule eşittir Newton çarpı metre bize her zaman işi verir. Joule baktığımızda iş ve enerjinin birimidir. İş ve enerjinin birimi ortak olarak geçtiği için ikisinde de Joule kavramı ortak olarak kullanılır. Bu yüzden iki ve üç doğru cevabımız olacaktı. Yani doğru cevabımız C şıkkı. Peki ikinci soru. Aşağıdaki olaylardan hangisi fiziksel anlamda iş yapılmış olur? Yani aşağıdaki olaylardan hangisinde fiziksel anlamda iş yapmış oluruz diyor. Merdivenden çıkan insan, bakıyorum merdivenden çıkan insan fiziksel anlamda iş yapmış olur. Yapılmamıştır olanı soruyor. Kusura bakmayın çocuklar. Merdivenden çıkan insan iş yapmıştır. Çünkü kendi ağırlığını yukarı yönde hareket ettirmiştir. Yukarı yönlü kuvvet uygular ve yukarı yönlü kütlesini hareket ettirir. Halteri kaldıran sporcu kuvvet yukarı doğru, hareket de yukarı doğru. O zaman iş var. Çatıdan düşen kiremit, bakıyorum yer çekimi kuvveti aşağı yönlü çekiyor. Cisim aşağı yönlü hareket ediyor. Yer çekimi kuvveti iş yapmıştır. Elinde çanta durakta bekleyen öğrenci iş yapmıyor. Neden? Çünkü baktığımızda durakta beklediği için hareket yok. Aynı zamanda kuvvet yukarı yönlü ama hareket yok. Bu nedenden dolayı D şıkkı yanlış cevap olacaktı. Peki üçüncü soru, işle ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. İşle ilgili yanlış bilgiyi soruyor. Bakalım. Kuvvet her zaman iş yapılmasına neden olur. Kuvvet her zaman iş yapılmasına neden olmaz. İş olabilmesi için üç temel faktörün yerine getirilmesi lazım. Bunlardan bir tanesi kuvvet uygulanmalıdır. İkincisi cisim hareket etmelidir. Üçüncüsü kuvvet ve hareketin yönü aynı olmalıdır. Bu sayede iş yapılmış olunur. Bu nedenle A yanlış cevabımız olacaktı. İş yapılabilmesi için cismin kuvvet yönünde hareket etmesi gerekir. Evet doğru. Cisme uygulanan kuvvet arttıkça yapılan iş de artar. Evet. Kuvvet arttıkça işim artar. Alınan yol arttıkça işim artar. Doğru. Yapılan iş alınan yolla doğru orantılıdır. Evet, yapılan iş alınan yolla doğru orantılıdır. Ne kadar fazla iş yapılmışsa o kadar fazla yol kat edilmiştir. Peki dördüncü soru, aşağıdaki durumlarından hangisinde iş yapılmıştır diye soruyor. İş yapılmış olan bilgiye baktığımızda duvara yüz Newton'luk kuvvet uygulayan çocuk duvar hareket etmeyeceği için ne olursa olsun burada iş yoktur. Yani hareket olmadığı için iş yapılmamıştır. Düz yolda elindeki çantayı sallamadan giden kişi ne olursa olsun yukarı yönlü bir kuvvet uyguluyor ama ileri yönde hareket ediyor. Bu nedenden dolayı doğrultu ve yön aynı olmadığı sürece, daha doğrusu kuvvet ve hareketin yönü aynı olmadığı sürece iş yoktur. Bu yüzden yanlış. Düz yolda bisiklet süren kişi baktığımızda iş yapar. Kuvveti pedala uyguladığında ileri doğru, ileri doğru hareket gerçekleştiği için iş vardır. Kitap okuyan kişi kuvvet uygulamadığı için iş yapmaz. Peki beşinci soru, aşağıdaki durumlardan hangisinde iş yapılmamıştır?
İş yapılmamış olan durumu soruyor. Dağa tırmanan dağcı, dağa tırmanan dağcı baktığımızda kendi ağırlığını yukarı yönlü hareket ettirmek için kuvvet uyguluyor ve ağırlığıyla birlikte yukarı yönlü hareket ediyor. O zaman burada iş var. Halteri yukarıda tutan sporcu. Tutan dediği için hareket yok. Hareket olmadığı için iş yok. Bu yüzden yanlış, hareketin yapılmadığı B şıkkı. Yerdeki kitapları kitaplığa yerleştiren anne iş yapmış olur. Çünkü yerden kaldırıyor, yukarı yönlü kuvvet uyguluyor, yukarı yönlü hareket ediyor. İş var. Arabayı iterek çalıştıran kişi baktığımızda kuvvet uyguluyor ileri, arabada ileri yönde hareket ediyor. O zaman iş var. Altıncı soru. Aşağıdaki kuvvet ve alınan yolları verilen durumlardan hangilerinde iş yapılmıştır? İş yapılan durumları soruyor bana. Bakıyorum. Kuvvet ileri yönde, alınan yol yukarı yönlü. Kuvvet ileri, alınan yol da ileri. Kuvvet yukarı, alınan yol ileri. O zaman baktığımızda yalnızca bir durumda iş yapılmış olur. O da kuvvet ve hareketin aynı yönde olduğu Y'de. Başka da iş yapılmamıştır. Peki bakıyorum. Aşağıdaki durumlardan hangisinde iş yapılmıştır? İş yapılan durumları soruyor. Bakıyorum kuvvet yukarı, hareket sağ tarafa, kuvvet aşağı, hareket yok. Kuvvet sağ tarafa, hareket de sağ tarafa. O zaman iş yapılan yine tek bir durum vardır. O da yalnızca üç olacaktır. Peki sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisinde yer çekimine karşı iş yapılmıştır? Yer çekimine karşı diyorsa o zaman yukarı yönlü hareket edecek. Düz yolda bisiklet süren kişi, bisikletli. Burada iş yapılır ama yer çekimi kuvvetine karşı iş yapılmamıştır. Gitti. Sıkışan yay, sıkışan yayda bakıyorum ileriye doğru kuvvet uygulamış, bastırmış ve ileri yönde cisim hareket etmiş, sıkışmış. İş vardır ama yer çekimi kuvvetine karşı değildir. Sırtında çantayla merdivenlerden çıkan öğrenci, kuvvet yukarı, hareket de yukarı. O zaman burada yer çekimine karşı iş yapılmıştır. Yer çekimi kuvvetinin zıttı yönde iş yapılmıştır diyebiliriz. Daldan düşen elma yer çekimi kuvveti iş yapmıştır. Bu nedenden dolayı doğru cevabımız C şıkkı olacaktı. Dokuzuncu soru. Aşağıdaki durumlardan hangisinde iş yapılmamıştır? İşin yapılmadığı durumu soruyor. Tenis oynayan çocuk. Tenis oynayan çocuk baktığımızda tenise raketiyle vurduğunda kuvvet ve hareket aynı yönde olduğu için iş var. Futbol oynayan çocuk futbol topuna kuvvet uyguladığında top kuvvetin doğrultusunda hareket ettiği için iş var. Okçuluk sporu yapan çocuk oku ileri doğru attığında, fırlattığında iş yapılıyor. Evet, iş var. Peki bakıyorum televizyon izleyen çocuk kuvvet uygulamadığı için iş yoktur çocuklar. Peki onuncu soru, aşağıdaki cisimlerin hangisinde kinetik enerji yoktur diye sorulmuş. Kinetik enerji hareket enerjisiydi. Hareket enerjisi olduğu için hareket varsa kinetik enerji var. Dönen pervanede kinetik enerji, hareket enerjisi var. Dalgalanan bayrakta kinetik enerji, hareket enerjisi var. Rüzgarda uçan yaprakta kinetik enerji, hareket enerjisi var. Ama pistte duran uçakta kinetik enerji yani hareket enerjisi bulunmamakta. Peki on birinci soru. Aşağıdaki cisimlerin hangisinde sadece potansiyel enerji vardır? Potansiyel enerji ikiye ayrılır.
Çekim potansiyel enerjisi ve esneklik potansiyel enerjisi. Cismin bulunduğu konumdan dolayı sahip olduğu enerjiye çekim potansiyel enerjisi, esnekliğinden dolayı sahip olduğu enerjiye esneklik potansiyel enerjisi denir. Havada uçan şahin hem kinetik enerjisi var hem de baktığımızda potansiyel enerjisi var. Çekim potansiyeli. Kitaplıkta duran, kitaplıktaki kitap, o zaman bakıyorum sadece yüksekliği var. Bu nedenden dolayı çekim potansiyel enerjiye sahip sadece. Yokuş yukarı tırmanan otobüs hem kinetik enerjisi var hem de çekim potansiyel enerjisi yüksekliğinden dolayı var. Ka- e, kayak yapan sporcu hem kinetik enerjisi var hem çekim potansiyel enerjisi var. Bu yüzden doğru cevap B şıkkı olacaktı. Kitaplıktaki kitabın sadece çekim potansiyel enerjisi vardır. Hareketi yoktur. Peki on ikinci sorudayız çocuklar. Kütleleri aynı olan tır, otobüs ve kamyonetlerin süratleri elli kilometre bölü saat, altmış beş kilometre bölü saat, seksen kilometre bölü saattir. Bu araçların hangisinin kinetik enerjisi en fazladır diye sormuş. Kinetik enerjisi en fazla olana baktığımızda sırasıyla eğer bunların kütleleri aynıysa en fazla kinetik enerjiye sahip olan hızı en fazla olandır. Sürati en fazla olandır. Sürati en fazla olan kamyonet olduğuna göre kamyonetin baktığımızda sürati en büyük olacaktır. Yani doğru cevabımız C şıkkı olacaktı. Evet çocuklar, on üçüncü sorudayız. Bir cismin konumundan dolayı kaynaklanan enerjiye ne denir denir? Bakıyorum, konumundan dolayı sahip olduğu enerji her zaman için yüksekliğine bağlı olarak değişen enerjidir. O zaman benim konumdan dolayı sahip olduğum enerji çekim potansiyel enerji olarak geçmektedir. Esneklik potansiyel enerjisi cismin sahip olduğu esneklikten kaynaklanan bir enerjidir. Kinetik enerjisi hareket enerjisi olarak geçer. Geçer, hareket enerjisi de yine kinetik enerji olarak geçer. Birbirini tamamlar. Peki on dördüncü soru. Kütlesi bir kilogram olan üç cisim iki metre, üç metre ve dört metre yükseklikten yere bırakılıyor. Hangisi yerde daha fazla kinetik enerji ile çarpar demiş. O zaman baktığımızda enerjilerin en büyük olanı yerden yüksekliği en fazla olandır. O zaman çekim potansiyel enerjisi en fazla olanın kinetik enerjisi de en fazla olacaktır. Kütleleri aynı olduğu için bakıyorum dört metre yükseklikten bırakılan cismin çekim potansiyel enerjisi fazla olduğu için kinetik enerjisi de fazla olacaktır. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Peki on beşinci soru. Aşağıdaki cisimlerden hangisi esneklik potansiyel enerjisi yoktur diye sorulmuş. Esneklik potansiyel enerjisi yok. Gerilmiş yayda esneklik potansiyel enerjisi vardır. Gerilmiş paket lastiğinde esneklik potansiyel enerjisi vardır. Duvarda asılı duran tabloda durgun ve yüksekliğe sahip olduğu için çekim potansiyel enerjisi vardır. Kurutulmuş saat zem, kurulmuş saat zembereği yayında yine baktığımızda esneklik potansiyel enerjisi vardır. Ama duvarda asılı duran tabloda tek sahip olduğu enerji baktığımızda Çekim potansiyel enerjisidir. on altıncı soru. Aşağıdaki cisimlerin hangisinde hem potansiyel hem kinetik enerji vardır? Yani hem yüksekliğe sahiptir hem de harekete sahiptir diyor. Havada uçan kartal. Havada uçtuğu için bakıyorum hem hareket enerjisi var hem de çekim potansiyel enerjisi var. O zaman doğru cevabımız A şıkkı. Diğerlerine de bakalım. Dalda asılı duran elma. Hareket enerjisi yok. Çekim potansiyel enerjisi var. Düz yolda ilerleyen bisikletli. Yüksekliği yok. O zaman sadece kinetik enerjisi, hareket enerjisi var. Ayakta duran adam duruyor. O zaman hem kinetik enerjisi yok hem de çekim potansiyel enerjisi yok. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkıydı. Peki on yedinci soru. Hareket halindeki iki otobüsün kütleleri ve kinetik enerjileri eşittir. Buna göre aşağıdakiler, aşağıdaki başka özellikleri kesinlikle eşittir diye sorulmuş. O zaman bakalım, otobüsün kütleleri ve kinetik enerjileri birbirine eşitse o zaman süratleri de birbirine eşit olmak zorunda. Çocuklar baktığımızda kinetik enerji sürat ve e, kütlenin çarpımıydı. Sürat ve kütleleri çarptığımızda kinetik enerjileri bulabiliyoruz. O zaman kütleleri birbirine eşitse, kinetik enerjileri birbirine eşitse süratleri de birbirine eşit olmak zorunda. Potansiyel enerjileri yükseklikleri farklı olabilir. Mekanik enerjileri, bakıyorum potansiyel enerjinin farklı olmasından dolayı mekanik enerjisi de farklı olabilir. Yolcu sayıları da zaten farklı olabilir ama süratleri aynı olmak zorunda. Bu nedenden dolayı A şıkkı doğru cevap olacaktı. Peki on sekizinci soru. Havanın sürtünmesinin önemsenmediği bir ortamda top yukarı doğru fırlatılıyor. Tamam, topu elimle yukarı doğru fırlattım. Topun aşağıdan yukarıya çıkarken aşağıdaki niceliklerinden hangileri ya da hangisi artar diye sorulmuş. Kütlesi, kütlesinde artış meydana gelmez. Sürati, süratinde artış meydana gelmez. Kinetik enerji, kinetik enerjisinde artış meydana gelmez. Tekçe yukarı doğru hareket ettiğinde artacak olan çekim potansiyel enerjisidir. Çekim potansiyel enerjisi artacağından dolayı artan tek özellik konumundan dolayı, yüksekliğinden dolayı çekim potansiyel enerjisi, yani potansiyel enerjisidir. B şıkkı doğru cevap olacaktı. Peki bakalım aşağıdaki saat on, onu gösterdiğine göre akrep ve yelkovanın potansiyel enerjileri nasıl değişir diye sorulmuş. Saat onu gösterdiğinde bakıyorum akrep yukarı yönlü hareket edecek. Yelkovan ise aynı yerinde kalacak. O zaman akrebin çekim potansiyel enerjisi artacak çünkü yukarı yönlü hareket etti. Bakıyorum daha sonra yelkovan aynı yerinde kaldı. O zaman değişmeyecek. O zaman doğru cevabımız baktığımızda A şıkkı olarak karşımıza çıkacak. Akrep yükseldiği için çekim potansiyel enerjisi artacak. Yelkovan ise sabit kaldığı için çekim potansiyel enerjisi değişime uğramayacak. Aşağıdaki durumlardan kaç tanesinde fen anlamında iş yapılmıştır? Fen anlamında iş yapılmak, kuvvet uygulanacak, hareket olacak, kuvvetle hareket aynı doğrultuda olacak. Peki bakalım. Çantası ile merdivenden inen öğrenci. Çanta ile merdivenden inen öğrenci iş yapmış mıdır?
Yer çekimi kuvveti iş yapmıştır. Bu şekilde kabul edilebilir. Elinde çanta ile düz yolda yürüyen öğrenci, hayır, kuvvet yukarı, hareket ileri, iş yapmamıştır. Dalda duran el, e, daldaki elma elmayı alan öğrenci kendine doğru çekiyor. Hareket kendine doğru. Kuvvetli hareket aynı yönde, iş var. Düz yolda bisiklet süren öğrenci, evet, bisikletin pedalını ileriye doğru çevirdiğinde ileri yönlü hareket yaptığı iş var. Merdivenden inen öğrenci yer çekimi kuvvetiyle birlikte aşağı yönlü hareket ettiği için yer çekimi kuvveti iş yapar. O zaman iş var. Yalnızca üç durumda iş olduğu için C şıkkı doğru cevap olarak kalacak. Peki sonraki soruya bakalım. yirmi birinci soru. Aşağıda resimde milli haltercimiz Naim Süleymanoğlu'nun durumu ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Yanlış olan bilgiyi soruyor bana. Bakıyoruz. Halteri birinci durumda yukarı yönlü kaldırma işlemi yapmış. İkinci durumda kaldırmış ve yukarıda tutmuş. Halter ikinci konumda tutarken enerji harcanmamıştır. Hayır, yukarıda tutarken enerji harcıyor. Diğerlerine de bakalım. D şıkkı yanlış cevabımızdı. İlk gözüme çarpan olduğu için okudum. Birinci durumda halteri kaldırırken iş yapmıştır. Evet, kuvvet yukarı, hareket yukarı, iş var. İkinci durumda halterin potansiyel enerjisi artmıştır. Evet, yerden yüksekliği arttığı için potansiyel enerjisi artar. Çekim potansiyeli doğru. Halteri kaldırırken harcadığı enerji kadar iş yapmıştır. Evet, kuvvet ve aldığı yol kadar iş yapmıştır. Kuvvet çarpı yol bana işi verir. İkinci durumda halteri havada tutarken enerji harcamamıştır. Hayır, enerji harcamıştır ama iş yapmamıştır çocuklar. Peki devam edelim. yirmi ikinci soru. Kütleleri eşit olan X, Y, Z cisimlerinin kuvvetlerinin etkisiyle A, B, C noktalarına kadar gitmektedir. Tamam. Hareket ediyorlar. Cisimlerin üzerine yapılan iş büyüklüklerini büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş. Bakalım. Tamam. F ile F kuvveti ile X kadar yol almış. O zaman bir çarpı birden bir Newton'luk, bir jüllük enerji harcanmış. iki F kuvvetle iki X yol almış Y'de. O zaman iki çarpı ikiden dört jüllük enerji harcanmış. Peki Z'ye bakıyorum. iki kuvvet uygulamış ve X kadar yol almış. iki çarpı birden iki jüllük enerji harcamış. O zaman en fazla enerjinin harcandığı Y, sonra Z, sonra X. Yani doğru cevabımız C şıkkı olarak karşımıza çıkacaktır. Peki yirmi üçüncü sorudayız. Aşağıdaki cisimlere etki eden kuvvetlerden hangisinde iş yapılabilir, iş yapılmıştır diye soruluyor. Bakıyorum duvarda kuvvetle cismi sıkıştırmış. O zaman burada iş yok. Bir numara gitti. Peki iki numara farklı yönlerde kuvvet uygulanmış. O zaman burada da herhangi bir şekilde iş var diyemem. Çünkü kuvvetlerin yönleri birbirinden farklı. Bu noktada hareket edip etmediğini göremiyorum. İşin varlığından haberim yok. Birbirine kuvvetler eşitse hareket etmez zaten. Peki üçe bakıyorum. Kuvvet uygulanmış. Kuvvetle birlikte hareket edecek. O zaman iş var. Peki dörde bakıyorum. Dikine bir kuvvet uygulanmış. Yer var. Hareket yok. O zaman iş yok. Yani tekçe işin olduğu C şıkkı olarak karşımıza çıkacak. yirmi dört. Aşağıdaki verilen kuvvetler K cismine etki etmektedir. Bakıyorum F bir, F iki, F üç yatay yönde hareket etmiş.
K cismi ok yönünde hareket ettiğine göre ifadelerden hangisi doğrudur şeklinde sorulmuş. Doğru olan ifadeyi bana soruyor. Bakalım F bir kuvveti iş yapmamıştır. Evet, F bir kuvveti yukarı yönlü uygulandığı için hareket baktığımızda F iki yönünde olduğu için iş yoktur. F iki kuvveti iş yapmıştır. Evet, F iki kuvvetiyle hareketinin yönü aynı olduğu için iş yapmıştır. F üç kuvveti iş yapmamıştır. Evet, F üç kuvveti hareket yönüne zıt olduğu için iş yapmamıştır. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olarak karşımıza çıkacaktır. Peki devam edelim. yirmi beşinci sorudayız. Bir cisme kuvvet uygulandığında cisim kuvvet doğrultusunda hareket ediyorsa kuvvet iş yapmıştır. Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisi iş yapmıştır diye sorulmuş. Kuvvet ve hareket aynı yönde ise iş var diyor. Ayakta duran öğrenci iş yok. Kitap okuyan öğrenci iş yok. Bakıyorum sırtındaki çantayla düz yolda yürüyen öğrenci yukarı yönde kuvvet, ileri yönde hareket, o zaman iş yok. Peki bakalım kitaplık, e, kitapları dolaba yerleştiren öğrenci. Aşağıdan aldım yukarıya, rafa koydum yukarıya. O zaman kuvvetle hareket aynı yönde, iş var. O zaman doğru cevabımız D şıkkı olarak karşımıza çıkacaktır. Peki yirmi altıncı soru. Aşağıda verilen olaylardan hangilerinde fiziksel anlamda iş yapılmamıştır? Fiziksel anlamda iş yapılmamıştır. Kaydıraktan kayan çocuk. Kaydıraktan kayan çocuk aşağı yönlü hareket ediyor. Yer çekimi kuvveti de aşağı yönlü. O zaman yer çekimi kuvveti iş yapmıştır. A şıkkı elendi. B şıkkına bakıyorum. Dağa tırmanan dağcı. Dağa tırmanan dağcı kendi vücudunu yukarı yönlü hareket ettirdiği için, kendi vücudunu hareketi yukarı, kuvveti de yukarı olduğu için iş yapmıştır. Merdivenlerden inen öğrenci merdivenlerden indiği için kuvveti aşağı yönlü, yer çekimi kuvveti, hareket de aşağı yönlü. O zaman kuvvetle hareket aynı yönde ise iş yapmıştır. Peki sabit süratle düz yolda giden araba sabit süratle düz yolda gidiyorsa o zaman kişi iş yapmamıştır. Bu nedenden dolayı doğru cevabımız D şıkkı olacaktı. Peki çocuklar, İkinci konumuz kuvvet, iş ve enerji ile ilgili soru çözümümüz de bu kadardı. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa videoya beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere.